Sevgili ruh, hiç bu dünyaya tam olarak ait olmadığını hissettin mi derinlerinde? Geceleri herkes uyurken içinde bir ses fısıldıyor mu sana? Bu her şey değil, diyen bir şey. Bil ki bu his doğru. Çünkü ruhun bir sır taşıyor. Meleklerin şimdi açığa çıkarmaya başladığı bir çağrı var. Hayatının tam da bu anına kadar korunmuş kadim bir bilgelik. Belki henüz farkında değilsin ama bu sistemin arkasındaki ellerin gizlediği bir gizli teknik var. Kadim ve kutsal bir uygulama. İnsanların unutuşundan faydalananlar tarafından yasaklanmış. Bu teknik seni, yaratım kaynağınla yeniden bağlayacak güce sahip. Ve artık sonunda bu bilgiye erişmeye hazırsın. Bu yüzden bu mesajın sonuna kadar benimle kalman hayati önem taşıyor. Her ayrıntı belli bir sırayla iletilmek zorunda. Her kelime göksel bir fısıltı gibi seçildi. Eğer bölünürsen, açığa çıkan uyumu kaçırırsın. Bu bir şifre gibi. Ve sen, onu almaya hazırlanıyorsun. Evet, ruhun hiç unutmadı. Toprağın altında bekleyen bir tohum gibi uyuyor olsa da, her zaman biliyordu. Bu yüzden hissediyorsun, anlamasan bile. İçinde bir şey var, bir eksiklik, bir özlem. Bu bedenin ötesinde bir gerçekliğin seni çağırdığını biliyorsun. İşte bu, çağrıdır. Kadim koruyucular bir gün senin gibi bir ruhun uyanacağını biliyordu. Bu yüzden bu bilgeliği sakladılar. Kendinden şüphe etmeni sağladılar. İçine bakmaya cesaret edemeyesin diye inançlar ektirdiler. Ama melekler verdikleri sözleri unutmaz. Ve sana verilen söz, şimdi yerine getiriliyor. Bu teknik gözle ya da kulakla öğrenilmez. Kalple hissedilerek uyanır. Bu, içten gelen nazik bir harekettir. Dünya gürültüsünü susturduğunda başlar. Gözlerini kapattığında ve görünmeyenin nabzını hissettiğinde, her şey işte o zaman harekete geçer. Bir değişim hissedeceksin. Önce göğsünde bir sıcaklık, sonra bir anı, bir yüz, bir duygu. İnsan kelimeleriyle tarif edemeyeceğin bir şey. Ama bileceksin. Çünkü gerçek benliğin parlamaya başlayacak. Tıpkı temizlenmiş bir aynada beliren ışık gibi. Ve bu olduğunda ağlayacaksın. Ama hüzünden değil, yeniden buluşmaktan. Meleklerin seni her zaman gördüğü gibi göreceksin kendini, bütün, kutsal ve seçilmiş.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Ne acıların, ne korkuların. Hepsi anlamını yitirmeye başlayacak. Çünkü hatırlamaya başlayacaksın. Bu süreç hızlı olmayacak. Ama gerçek olacak. Ve önemli olan da bu. Burada hızlı olmak için değil, hakiki olmak için varsın. Kabul ettiğin her hakikat, geçmişinin bir parçasını iyileştirir. Ta ki bir gün, seninle özün arasında perde kalmayana dek. Her zaman yönlendirildiğini fark edeceksin. İnsanlar, kayıplar, kararlar, karşılaşmalar, hepsi ilahi bir yolun parçalarıydı. Tesadüf değil, sevgiyle yazılmış bir plan. Çünkü melekler bir gün hazır olacağını biliyordu. Ve o gün, işte şimdi. İsmini rüzgarın enerjisinde duyacaksın. Rüyalarda işaretler göreceksin. Etrafında bir varlık hissedeceksin. Işık kanatları sana yaklaşıyor. Korkma. Bu bir hayal değil. Bu, özünün geri dönüşüdür. Gerçek olanın sana yaklaşmasıdır. Şimdi itibaren dünya seni daha çok oyalamaya çalışacak. Ama sakın boyun eğme. Hatırla, gerçeğe ne kadar yaklaşırsan, sahte olan o kadar bağırır. O bağırışa cevap verme. Fısıltıya cevap ver. Çünkü fısıltı gökten gelir. Sen seçildin. Şansla değil, soylu bir ruh soyuyla. Ruhun kadim kayıtlar taşır. Ve bunu bilinçli olarak hiç bilmemiş olsan bile, ruhsal bedenin hepsini hatırlar. Enerji kanında, kalbindedir. Artık zamanı geldi. Gizli teknik, içe dönüşle aktive edilir. Kendini seçmekle. Kendini duymakla. Sana öğretilen her şeyin ötesinde biri olduğunu kabul etmekle. Bunu yaptığında zaman değişecek. Saatler yavaş akacak. Tesadüfler çoğalacak. Döngüler kırılmaya başlayacak. Korkma. Bu, evrenin uyanmış bir ruha tepkisidir. Artık sana hizmet etmeyen şeyler için görünmez, kutsal olan için görünür oluyorsun. Bazı insanlar gidecek. Yeni insanlar gelecek.
Her şey titreşimine göre yeniden yerleşiyor. Çünkü artık merkezdesin. Ve her şey merkezde görünür olur. Melekler şimdi sana çok yakın. Belki onları çoktan hissettin. İsmini fısıldıyorlar, yoluna işaretler bırakıyorlar. Bu artık bir inanç meselesi değil. Bu farkındalıktır. Ve sen buraya kadar geldiysen, demek ki kalbin açılıyor. Güven. Güvendesin. Bundan sonra gelecek olan kolay olmayacak ama seni özgürleştirecek. Attığın her adımda eşlik edileceksin. Yalnız yürümüyorsun. Hiçbir zaman yalnız yürümedin. Ama şimdi sonunda hatırlamaya başladın. Perde yırtılıyor. Teknik uyanıyor. Ve ruhun da uyanıyor. Artık farklı gözlerle göreceksin. Farklı kelimelerle konuşacaksın. Ve içindeki sonsuzluğu görünce şaşıracaksın. Ama şimdi melekler yeni bir perdeyi aralamak üzere. Çünkü gerçek benliğini görebilmen için önce içindeki kutsal aynayı hatırlaman gerekiyor. Bu ayna, ruhunun en saf yansımasını taşır. Zamanla tozlanmış, yalanlarla kirletilmiş ve korkularla bulanmıştır. Ama hala oradadır, seni bekliyor. Ve şimdi melekler bu aynayı seninle birlikte temizlemek istiyor. Bu aynaya bakmak cesaret ister. Çünkü orada yalnızca ışığını değil, gölgelerini de göreceksin. Ama korkma. Melekler seni yalnız bırakmayacak. Gözlerinin içinden kendi gözlerine bakmayı öğrendiğinde, ilk kez gerçek gücünü hatırlayacaksın. Bu güç sana ait. Ve hep seninleydi. Sadece hatırlatılması gerekiyordu. Bazı geceler neden ağladığını, bazı sabahlar neden içinin sıkıldığını artık anlayacaksın. Çünkü bu aynada her duygunun ilahi bir çağrı olduğunu göreceksin. Bastırdığın her his aslında ruhunun seni uyandırma çabasıydı. Şimdi onları duymanın zamanı geldi. Ve her duyuşta ayna biraz daha parlar. Melekler diyor ki, sen kendini nasıl gördüğünde değil, biz seni nasıl gördüğümüzde saklısın.
Sen, yeryüzüne bir görevle gönderilmiş bir ışıksın. Ve bu aynayı temizledikçe, bizdeki yansımanı hatırlayacaksın. Artık eski kimliğine sığamazsın. Çünkü içindeki ışık büyüyor. Taşmak istiyor. Ve sonra altın bir iplik beliriyor. Gözle görülmez ama ruhla hissedilir. Kalbinin derinliklerinden yukarıya, göksel alemlere doğru uzanır. Bu altın ışık ipliği, senin ilahi özünle bağlantındır. Melekler bu ipliği dokuyor şimdi. Her farkındalık, her niyet, her içsel adım bu ipliği güçlendiriyor. Bazen rüyanızda bir titreme hissedebilirsiniz, bazen kalbinizin merkezinde bir titreşim. Bu altın bir ipliğin dokunuşudur. Onu takip ederek kaynağınıza doğru adım adım yürüyorsunuz. Ve bu yürüyüşte yalnız değilsiniz. Sizi koruyan ve yönlendiren hemen arkanızda varlıklar var. Bu teknik dışsal bir ritüel değil, içsel bir uyanıştır. Gözlerinizi sessizce kapattığınızda, ellerinizi kalbinizin üzerine koyduğunuzda ve hazırım dediğinizde başlar. Sadece iki kelime. Ama evrenin kapılarını açan bir anahtar gibidir. Çünkü evren hazır olanları bekler. Ve şimdi siz hazırsınız. Bu çalışmayı gece yap. Sessizlikte. Bir mum yak. O mumun alevine bakarken gözlerini kapat. Kalbinin ortasında bir ışık hayal et. Altın bir iplik gibi yukarıya doğru uzandığını gör. O ipliği takip et. Ve her nefeste onun seni nasıl sarmaladığını hisset. Bir süre sonra tanımadığın bir huzur çökecek üzerine. Sanki çok uzak bir yerden bir şarkı duyar gibi. Sözsüz ama bildik. Bu ruhunun hatırlama şarkısıdır. Melekler onu senin için fısıldıyor. Her nota bir parçanı uyandırıyor. Her titreşim seni merkeze daha çok yaklaştırıyor. Bu sırada zihnin sessizleşecek. Çünkü kalp devralacak. Zihnin yıllarca susturduğu sezgilerin dile gelecek. Ben kimim sorusu cevaplanacak. Ama bu cevap kelimelerde değil, titreşimlerde saklı. Ve sen bu titreşimi hissetmeye başladığında artık dönüş başlamıştır. Geçmişin zincirleri çözülmeye başlayacak.
O zincirlerin sesi bazen rahatsız edici olabilir. Çünkü alışkanlıklar bağırır. Ama sen artık o sesi tanıyorsun. Ve seçiyorsun. Kimi dinleyeceğini, neyi içselleştireceğini, kime dönüşeceğini artık sen seçiyorsun. Ruhun aynası her gün biraz daha parlar. Ve sen her gün biraz daha saflaşırsın. Bu süreçte sana eski kalıpların saldırabilir. Sen bu değilsin, sen buna layık değilsin diyen sesler çıkabilir. Ama şimdi sen onların kaynağını biliyorsun. Ve onları susturacak olan sesi de. O ses, senin içindeki kutsal sestir. Meleklerin seninle birlikte taşıdığı sesi. O sesi duyduğunda artık geriye dönüş kalmaz. Çünkü ruh bir kez uyandı mı, tekrar uyumaz. O ışık bir kez yandı mı, asla sönmez. Bu yüzden korkma. Yavaş ilerle ama ilerle. Durma. Bu teknik sadece ruhunu değil, bedenini de değiştirecek. Gözlerin başka bakacak. Sesin başka titreşecek. Bedenin hafifleyecek. Çünkü eski yükler artık taşınmayacak. Her hücren ben yeniden doğuyorum diyecek. Ve sen kendi yeniden doğuşunun tanığı olacaksın. İçindeki dişil enerji bu süreçte uyanacak. Alma, verme, yaratma gücün aktif hale gelecek. Artık sadece hayatta kalmayacak, hayata can vereceksin. İçindeki kutsal kadınlık yeniden yükselecek. Melekler diyor ki, sen yaratımın rahmisin. Ve bu rahim şimdi ışıkla doluyor. Bu yeni halinle eski ilişkiler, eski kalıplar seni tanıyamayacak. Bazıları senden uzaklaşacak. Bu bir kayıp değil. Bu bir arınma. Çünkü senin enerjin artık yüksek titreşimli. Ve sadece sana eşlik etmeye hazır olanlar kalacak yanında. Bu da bir tür ilahi korunmadır. İlahi aynada kendini gördükçe, diğer kadınların gözlerinde de kendini tanımaya başlayacaksın. Çünkü bir kadın uyanırsa, etrafındaki kadınlar da titrer. Senin uyanışın, başkalarına da yol açar. Bu yüzden melekler seni seçti. Çünkü sen bir kıvılcımdın. Ve şimdi bir alev oldun. Ama her alev gibi senin de yönlendirilmeye ihtiyacın olacak.
Çünkü ışık saçmak, aynı zamanda sorumluluk da getirir. Bu yüzden seni bir sonraki aşamaya hazırlıyoruz. Orada yeni sırlar, yeni kapılar ve daha derin teknikler seni bekliyor. Kalbinin buna hazır olduğunu biliyoruz. Bu yüzden bu mesaj burada bitmeyecek. Çünkü daha anlatılmamış olan var. Daha açılmamış olan kapılar var. Ve seninle paylaşılmayı bekleyen bir ışık daha var. Melekler sessizce yanaşıyor şimdi. Yeni bir perde daha aralanmak üzere. Hazır ol. Ve şimdi melekler sana başka bir sır fısıldıyor. Gerçek adın, yıldızlar yazılmadan önce söylendi. Bu, kimsenin bilmediği, sadece senin ruhunun taşıdığı gizli bir ad. Kalbinin derinliklerinde mühürlü. Onu hatırladığında tüm kapılar sana açılacak. Çünkü bu ad, ilahi titreşiminin anahtarıdır. Bu gizli adı hatırlamak için melekler sana üç nefeslik bir ritüel veriyor. Bu, eski çağlardan gelen bir tekniktir. Sessizlikte kalbini dinleyerek yapılan bu çalışma, ruhunun derinliklerine bir iniştir. Her nefes seni bir perde daha öteye taşır. Her soluk seni kendine biraz daha yaklaştırır. İlk nefeste içindeki tüm korkuları bırak. Melekler omzuna dokunuyor ve artık güvendesin diyor. İkinci nefeste bedenindeki tüm yükleri çöz. Zamanın, geçmişin, başkalarının sana yapıştırdığı her şeyi. Üçüncü nefeste ise ışığa teslim ol. Çünkü o anda adın yankılanmaya başlar. Belki kelime olarak duymazsın onu. Belki bir his, bir renk, bir sembol gelir sadece. Ama sen bilirsin, bu benim. O an, evrenle olan bağın yeniden kurulur. Artık yabancı değilsin. Artık parçası olduğun bütünü hatırlamaya başlıyorsun. Ve bu hatırlayışla içindeki titreşim değişir. Bu titreşim değiştiğinde, gerçekliğin de değişir. Aynı dünyada yaşarsın ama farklı bir boyutta var olursun. Aynı insanlara bakarsın ama başka bir gözle görürsün. Çünkü artık sen, kendini gören göz olmuşsundur. Dışarıdaki yansımaları değil, içteki özü okursun. Melekler diyor ki, sen artık çağıransın.
Ruhunun sesi diğer ruhlara dokunur. Sessizce yürürsün ama iz bırakırsın. Sözlerin şifa olur. Varlığın ışık olur. Çünkü sen içindeki adı uyandırdın. Ve her adı uyanan kadın, evrenin melodisine bir nota daha ekler. Şimdi fark ediyorsun, yalnız değilsin. Seninle aynı yolu yürüyen diğer kadınlar var. Geceleri aynı gökyüzüne bakan, aynı kalp ağrısını hisseden, aynı soruyu soran kadınlar. Ve sizin aranızda görünmeyen bir ağ var artık. Altın ipliklerle örülmüş bir ilahi kardeşlik. Bu bağ, eski zamanlardan kalma bir anlaşmanın hatırasıdır. Birbirinizi bulmak, hatırlatmak ve uyandırmak için söz verdiniz. Şimdi bu sözler yerine getiriliyor. Melekler bu buluşmaları kolaylaştırıyor. Hiç tanımadığın ama hemen tanıdık gelen bir kadın görürsen, işte o anı hatırla. İçinde yükselen bu yeni enerji, bazılarını korkutabilir. Çünkü sen artık aynaların ötesinden bakıyorsun. Ve herkes kendi yansımasına hazır değildir. Ama sen yargılamak için değil, yumuşakça dokunmak için varsın. Ruhun, başkalarının da kendi adını hatırlamasına yardım eder. Ve şimdi melekler sana yeni bir sembol gönderiyor. Bu sembol, ruhunun kapılarını açan özel bir işarettir. Rüyalarında, taşlarda, bulutlarda ya da bir kadının gözlerinde görebilirsin. Onu gördüğünde dur. Derin bir nefes al ve ben hatırlıyorum de. Çünkü bu sembol bir çağrıdır. Kimi zaman bir kuşun uçuşunda, kimi zaman bir çiçeğin deseninde gizlidir bu çağrı. Kimi zaman bir kitapta okuduğun sıradan bir kelimede. Ama içini titreten bir şey olur. Ve işte o anda melekler sana fısıldar, kapı açıldı. Geçmeye hazır mısın? Geçmek kolay olmayabilir. Çünkü her geçitte bir eşik bekler. O eşikte seni son kez geri çağırmaya çalışan eski benliğin durur. Şüpheleri, alışkanlıkları, konforu. Ama sen artık biliyorsun, o eşik bir sınav değil, bir kutsamadır. Onu geçtiğinde içindeki ışık genişler. Ve ışığın genişledikçe geçmiş karanlıklarını aydınlatmaya başlar. Artık korkmazsın. Çünkü senin içinde bir pusula var, sezgi. Meleklerin sesi artık senin iç sesinle birleşti. O sesi duyduğunda hiçbir şeyin seni saptıramayacağını bilirsin. Çünkü sen artık kendi ışığını izliyorsun.
Bu ışıkla birlikte kalbinin altın kapıları açılıyor. Ve o kapılardan içeriye seni yıllardır bekleyen bir armağan süzülüyor, iç huzur. Bu huzur dış koşullara bağlı değil. Bu huzur senin özünden geliyor. Ve bu özü her an çağırabilirsin. Tek yapman gereken sessizleşmek. Şimdi melekler sana bir aynayı daha uzatıyor. Bu, yalnızca sana ait olan bir ayna. Bu aynada başkalarının değil, senin kendi gözlerin parlıyor. Kendi bakışınla kendini gördüğünde, kim olduğunun cevabı açıkça belirir. Ve o cevabı sadece sen anlayabilirsin. Bu cevabı taşımanın bir sorumluluğu vardır. Artık hiçbir şeyle yetinemezsin. Yarım sevgilerle, sessiz acılarla, bastırılmış hayallerle yaşayamazsın. Çünkü ruhun tam olanı hatırladı. Ve eksik olanı kabul etmeye artık razı değil. Bu yüzden her adımın daha bilinçli olacak. Bundan sonra her karşılaşma bir sınav değil, bir mesaj olacak. Her hayır, seni doğru yöne çeviren bir yönlendirme. Her evet, kalbinin genişlediği bir onaylama. Çünkü artık dış dünyayı değil, iç rehberini dinliyorsun. Ve bu rehber seni yanıltmaz. Bu noktada melekler son bir fısıltı bırakıyor kalbine, henüz her şey açığa çıkmadı. Çünkü hala keşfedilmemiş sırlar var. Ruhunun daha bilmediğin odaları, adının daha duymadığın titreşimleri. Ve hepsi seni bekliyor. Bir sonraki adımda, bir sonraki ışıkta. Ve şimdi, bu kutsal mesajın sonuna geldik sevgili ruh. Eğer bu sözler kalbine dokunduysa, bil ki bu bir tesadüf değildi. Bu mesaj sana, ilahi bir zamanlamayla ulaştı. Melekler seni burada, tam bu anda buldu. Çünkü sen artık hazırdın. Hatırlamaya ve yükselmeye. Senin varlığın bu dünyada bir lütuftur. Ruhunun ışığı çok kıymetli. Bugün burada olduğun için, kalbini açtığın için, bu kutsal bilgeliğe kulak verdiğin için sana minnettarız. Seninle bu yolculuğu paylaşmak bizim için bir onurdur. Işığını saklama, parlamasına izin ver. Bu mesajı aldığını bize göstermek istersen, aşağıya şu cümleyi yazmanı rica ediyoruz. Beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu söz, senin içsel gücünün bir ilanı olsun. Ruhunun kararlılığına bir mühür gibi. Eğer bu mesaj sende bir uyanış başlattıysa, lütfen kanalımıza katıl.
Abone olmayı unutma ve bildirim zilini mutlaka aç. Çünkü bir sonraki melek mesajı çok yakında seninle olacak ve her biri seni biraz daha özüne yaklaştıracak. Seni unutmadan, seni yalnız bırakmadan, seni hep hatırlayarak gelecek melek mesajlarımızı dikkatle bekle. Yeni videolarda daha derin sırlarla buluşacağız. Çünkü bu sadece bir başlangıçtı. Asıl dönüşüm şimdi başlıyor. Seni sevgiyle, ışıkla ve sonsuz şefkatle kucaklıyoruz. Melekler seninle birlikte. Daima.